Bizim yolculuğumuz 2016 yılında başladı. İşte Hamilik Okulu Vakfı'ndaydık. Barbaros Ceylan hocamız dedi ki biz borçluyuz. Biz borçlu olduğumuz için buradayız. Siz borçlusunuz. Peki siz ne yapıyorsunuz diye bize sordu. Ne yapabiliriz diye düşündük. Hani o zaman bizim öğrenciler olarak maddi imkanlarımız çok yeterli değil. Biz bazı öğrencilerle ilgilenelim. Hangi öğrencilerle ilgileneceğiz? Türkiye'de 81 il var. Nereye gideceğiz? Barbaros Hoca bize dedi ki işte çocuklar biz Cizre'ye gittik geçenlerde. Orada gördük. Bir okulu ziyaret ettik dedi. Vatan Ortaokulu. Biz bunu duyduktan sonra dedik o zaman niye biz de Cizre'ye gitmeyelim? Peki neden biz de Vatan Ortaokulu'na gitmeyelim? En sondaki nihai kararımız şu oldu. Vatan Ortaokulu'ndan biz 32 tane kardeşimize abilik ablalık yapacaktık. Onlar için bir şeyler yapmaya çalışacaktık. Bu şekilde bizim aslında borç ödeme yolculuğumuz başlamış oldu.
Lisede üniversite sınavına hazırlanırken Kızılay gönüllüsü abilerimiz geldi. Orada sağ olsunlar hem maddi hem manevi destekte bulundular. Üniversite tercihinde çok yardımcı oldular. Sağ olsunlar bizi İstanbul'a davet ettiler. İstanbul'u gezip gördükten sonra, üniversiteleri gezdikten sonra İstanbul'a da aşık oldum. Ondan sonra hem danışmanlık yaptılar hem ilgi alanlarım doğrultusunda bölüm seçmemde yardımcı oldular. Ben de bir Kızılay gönüllüsü olarak Cizre Gönüllü Merkezi'nde üniversite sınavına hazırlanan kardeşlerim ve arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışacağım.
Kızılay gönüllüsü olarak çok faaliyetlerde bulunduk. Sokağa çıkma kısıtlamasında hayvanlara yem temini olsun. Baya baya bir kilometrelerce tır kuyruğu oldu. Biz oraya gittik Ramazan'da iftar vaktinde. İftarımızı beraber açtık. Orada yemeklerimizi dağıttık. Kısıtlama dönemlerinde ihtiyaç sahiplerine koli yardımı olsun, çeşitli yardımları ihtiyaçlarına koştuk. Burada bu gönüllü merkezimiz farklı bir şekilde farklı sınavlara hazırlanmaya olan öğrencilerimiz olsun. Burada yardım etmeye çalışıyoruz.
Cizre çok değerli bir yer. Tarihiyle, kültürüyle, medeniyetiyle. Şimdi bir gönüllü merkezi olarak bu yerin açmasına çok sevindik. Çok güzel bir şey oldu. İbrahim benim oğlumdur. Böyle bir yerin açması şu anda getirip burada ders görüyor. Yani öğretmenler geliyor, bunlara ders gösteriyor. Yani bu çocuklarımızın geleceği için çok yararlı olacağını biliyorum.
Cizre'de eksiği olan, yardıma ihtiyacı olan insanları tanıdım. Onların evine gittim. Yardıma ihtiyacı olan birkaç aile için elbise toplamak istedik okulumuzda. İkinci el elbise topladık.
Ama yerimiz olmadığı için kendi evimde yapmak zorunda kaldım onu. Yani yoktu, yer yoktu. Hani bir şekilde yaptık. Buraya ihtiyacımız vardı gerçekten.
Kızılay'la üniversitede tanıştım. Kan çadırında kan toplama, kan bağışı yapma ve kök hücre hakkında bilgilendirme yapıyorlardı. O sırada tanıştım onlarla. Bir gönüllü merkezine şöyle ihtiyacımız var. Örneğin toplantı yapıyoruz ya da diyelim ki bir etkinlik düzenleyeceğiz, bir proje yazacağız. Bir alanımız yoktu. Burada hem sosyalleşebileceğiz, hem teknolojik açıdan daha iyi olacak bizim için. Bilgisayar salonları var, hem kütüphanesi var, araştırma yapabileceğiz, birbirimize destek olabileceğiz. Bu açıdan burası bunun için çok iyi olacak, gönüllülerimiz için.
1 Haziran 2018 tarihinde Cizre'ye gitmemizle başlayan bir süreç. Tabii daha öncesinde de toplantılar falan vesaire oldu ama gerçek anlamda ilk 2018 yılında başladı ve 3. senesine girecek. Bir Hamilik Okulu felsefesi vardır. Bu felsefe insanı alır, insanı baz alır, temelini insanı koyar ve insan haklarını önemser. Bu noktada da insana anlam arayışında destek ve yardımcı olabilecek bir felsefeyle aslında biz yola çıktık. Bu felsefe neticesinde de Cizre'deki tabiri caizse şu anda kardeşlerimiz olan, arkadaşlarımız olan, kardeşlerimiz olan insanlarla bu felsefe çerçevesinde birlikte büyümek, birlikte gelişmek ve bir şeyleri paylaşmak adına biz böyle bir şeyi paylaştık. Yaptık, sürdürdük ve hala da sürdürmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda öğrencilerimiz, kardeşlerimiz lise talebesi olduğu için onlara eğitim noktasında bir şeyler kazandırmaya çalıştık. Mesleki bilinç kazandırmaya çalıştık belki en temelinde. Yani istedikleri meslekleri, neden istediklerini, ne yapmak istediklerini, hedeflerini, amaçlarının ne olduğunu biraz daha sorgulattık ve ortaya bir şey çıkarttık.